Çok iyiydi.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Al.
Ben yaptım, ben yaptım.
İnşallah olmuştur.
Dünya
Eğitim Fakültesinde Fen Bilgisi Öğretmenliği okuyorum. Kar çok güzel. <laughs> Karın tadını çıkarmak için dışarıya çıktık ve birbirimizin fotoğraflarını çekiyoruz.
Yani bunun memleketimden kaynaklı zaten alışkınım fakat burası da gayet güzel. Çok güzel fotoğraflar çıkarabiliyoruz.
Hiç beklemiyorduk bu kadar fazla yağmasını. Çok fazla yağmış.
Evet.
Çok güzel.
Değil mi?
<laughs>
Sabah arkadaşlarla bir anda uyandık. Yoğun bir kar yağışı var dediler. Hadi birazcık en azından tadını çıkaralım. Sonra Umuttepe'ye çıkalım dedik. Araç yolda kaldı. İşte herkes indi, bir anda ne yapsak ne etsek diye düşünürken işte yolu açmak adına işte kar küremeye geçsin diye de işte arabaları ittirdik. Sonra bu kadar yorulmuşuz. Bari biraz da tadını çıkaralım. Genciz, biraz da eğlence olsun. Biz de şimdi karın tadını çıkarıyoruz. Bir üniversitenin içerisinde karı görmenin en büyük zevki sadece üniversite öğrencileriyle olmak. Büyük bir eğlence. Kendi yaşımda olan insanlarla, işte üniversite öğrencileriyle beraber oynamak. Ya, karın en büyük eğlencesi bilirsiniz ki işte ilk küçüklükteyken karı yağarken görmek o tadı, işte bu nasıl geliyor, nasıl oluşuyor falan diye merak etmektir. Sonra onu seyir zevkiyle işte sıcak bir şeyle böyle oturursunuz böyle hani bir üzerinize yorgan alırsınız, izlersiniz. Sonra onu oynamaya gidersiniz ve donarsınız ve geri o sıcak alanı istersiniz. İşte onun tadını geri burada yaşadık diyebilirim.